Yeni yılınızı nasıl kutlayacaksınız?
Çok güzel.
Nerede kutlayacaksın?
Evde.
Neler yapmayı planlıyorsun?
Belli değil daha.
Televizyon seyredeceksin.
Evet. Kutlama.
Sen ne yapacaksın?
Ailemle kutlamayı düşünüyorum.
Bir yeni yıl mesajı ver bakalım sevdiklerine.
Herkesin yeni yılı mutlu ve huzurlu olsun.
Başka? Senden alalım.
Herkes mutlu, sağlıklı, huzurlu olsun.
Öyle bir yeni yıl diliyorsun.
Evet, herkese.
Eyvallah. Hemen sizden alalım bir yeni yıl mesajı.
Herkese mutlu yıllar dilerim. Ee, Kayak Erkek Yurdu öğren öğrenci yurtlarına. Oradaki bütün öğrencilere selam olsun. Mücadeleye devam. Pes etmek yok.
Eyvallah. Ee, nasıl kutlamayı planlıyorsun yeni yılını?
Valla tamam, yurtta geçiririm büyük ihtimal. Yani yurtta yatarım. Sabah bir daha kalkarım. Değişen pek bir şey olmaz. Sadece tarih değişir benim için.
Eyvallah. Sen neler yapmayı planlıyorsun?
Vallahi hiçbir şey yapmayacağım. Bizim adetlerimizde öyle bir şey yok. Biz İslami adete göre yaşıyoruz. Ya Kur'an okuruz belki, yeni bir gün açılır ya da hiçbir şey olmaz.
Bir yeni yıl mesajı alayım.
Allah herkese imanlı güzel yıllar nasip etsin, sağlıklı.
Eyvallah. Senden alayım.
Herkese sağlıklı yıllar dilerim.
Eyvallah. Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Yeni yılda torunlarımla beraber, oğullarımla, kızlarımla beraber yeni yılı evimde to- toplamak istiyorum ve kutlamak istiyorum. Yeni yılda başarılar hepsine diliyorum. Sağlık, huzur, mutluluklar diliyorum herkese.
Eyvallah.
Herkese yeni yılı şimdiden kutlarım efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Nereden izleyecek?
Ee, Türk milletinin yeni yılını şimdiden kutlarım. Teşekkür ederim.
Nasıl geçirmeyi planlıyorsun?
Ee, arkadaşlarımın yanında tatil yaparak yeni yılımızı geçirmeyi düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. İyi bir sene diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun.
Dileriz.
Bekle yeniden.
Tüm Türkiye'ye mutlu yıllar dileriz.
Nasıl geçirmeyi planlıyorsun yeni yıl akşamını?
Şu an askerde geçireceğim abi ben.
Öyle mi?
Aynen. Üç gün sonra askerim teslim oluyorum.
Aa, hadi bakalım. Hayırlı tezkereler diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi, iyi yıllar size de.
Sağ olun. Senden de yeni bir yeni yıl mesajı alalım.
Yeni yılın Galatasaray ve Menemenspor için şampiyonluk dileklerini umuyoruz. İnşallah bütün Müslümanlar için, bütün Türkiye için iyi geçer.
Eyvallah. Sen nasıl geçirmeyi planlıyorsun?
Çalışacağız abi yani. Mecbur çalışacağız. Başka da bir şeyimiz yok. Çalışarak geçireceğiz.
Yeni yılda çalışacaksın.
Mecbur çalışacağız abi. Ekonomi böyleyse çalışmak zorundayız.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yeni yıl diliyorum.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Nereden izleyeceksiniz?
Egenet T V.
YouTube'dan Egenet T V. Hemen sizden alalım. Kimden alalım? Gel baba.
Şöyle dön ışığa doğru. Dön bana. Merhaba.
Merhaba.
Yeni yılı nasıl geçirmeyi planlıyorsun?
Türkçe bilmiyorum.
Biliyorsun, biliyorsun.
Yok yok yok. İngilizce, İngilizce. No no, Christmas ben Müslüman. Ha, Christmas yok. Christmas yok.
Ee,
Ha? Afrika.
bir yeni yıl mesajı alsın hocam, versin hocam sevdiklerine.
Ha, evet.
Ama dileklerde bulunsun.
Yok yok.
Dilek, dilek. Ha.
Hı hı.
Siz de beraber. Hmm. Eyvallah. Hemen sizden alalım yeni yıl mesajı.
Vallahi yeni yıl inşallah herkese hayırlısı olsun. Sağlıklı, mutlu tüm dünyaya dilerim. Bu hastalık da bir an önce bitsin. Allah da bizi Tayyip'ten de kurtarsın.
Aynen. Eyvallah baba, senden alalım.
Ben Türkçe yok, Arap. Türkçe yok.
E, konuşuyor.
Ne konuşuyor?
İşte konuşuyor. Kızlar sizden alalım.
Yok abi yok.
Yeni yıl mesajı.
Yok abi.
Senden alayım.
Ben bir şey konuşmak istiyorum.
Konu.
Ama çok önemli bir şey. Benim kocam cezaevine düştü. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Kocam cezaevine girdi benim. Ee, benim küçük bir bebeğim var. Ve çok mağdur durumdayım. Ee, kocam on altı sene sekiz ay ceza aldı.
Oo, çok uzun.
Ee, tek başımayım yani. Bu beşinci, altıncı paketin çıkmasını istiyorum. Onun içinde de küçük yaş, yaş evliliklerine de af gelmesini istiyorum. Daha kocamın yaşı çok genç. Ve mağdur durayım, durumdayım. Küçücük bir bebeğim var yani. Çocuğumun babasının çıkmasını istiyorum. Ve bunu Tayyip Erdoğan'ın görmesini istiyorum. Kanalımızda.
He. Neden içeride işin?
O yüzden küçük yaşta evlilikten.
Ha, o yüzden.
Evet yani suçu yok, günahı yok kocamın.
He.
Küçücük bir bebeğim var yani. Kocamın çıkmasını istiyorum.
Anladım.
Sicili tertemiz. Küçük bir bebeğim var. Kocamın oradan çıkmasını istiyorum ben.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam.
Vallahi bir şey söyleyebilir miyim abi?
Eyvallah. Evet.
Buradan Tayyip Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Bak benim oğlum on altı yıl sekiz ay ceza aldı.
Neden?
Bu işte küçük yaşta evlenmekten bir altı aylık bebeği var.
Aynı şeyi söyleyeceksin.
E tamam işte altı aylık bebeğe daha da zam koyuyorlar. E biz bu ne yiyelim ne içelim? Bizim zor durumdayız biz. Bir tüp olmuş kaç para? Bebeğin maması var. Bezi var. O zaman bize bir yardım etsinler. E ne kaymakamlıkla vereceksin?
Bu ne? Türkiye
Ha, bir seneden seneye kömür veriyor bize. Daha ne ver? Seneden seneye kömür veriyor bize. Başka ne verecek ki kaymakam?
Kaymakamlık başka destek olmuyor.
Hayır. Sadece bir üç yüz lira para veriyor. O da e, bir sene sonra öyle bir üç yüz lira bir yardım ediyor. Başka bir yardım ettiği yok.
Belediyelere başvurduk. Bir erzak bile gelmiyor. Bir karton erzak bile gelmiyor. Yazık günah değil mi?
Siz herhangi bir şey yapıyor musunuz para kazanmak için?
Ne yapın? Kağıt topluyoruz, çöp topluyoruz, çöp bok topluyoruz yemin ederim. Çöpleri içine girip girip çıkıyoruz. Buna bir el atsın artık Erdoğan.
Kocamı içeri atıyorlar. Bebeğimin ne sütü var ne bebe püsküvütü var. Yaşım küçük diye adım siteye de girmiyor. E bana yardım da yapmıyor devlet. on altı sene bir daha hapis cezası veriyor kocama. O zaman kocamı çıkartsın yardım yapmıyorsa.
Ya benim oğlumu çıkarsın, oğlum içtiyse bana ailesine destek çıkar, bebeğine destek çıkar.
En azından ekmeğimizi, suyumuzu, aşımızı getiriyordu kocam.
altı aylık, dokuz aylık bebeği var, ona bir destek çıkar, ona süt, süt alır. Çalışır, tirkenir, çöp toplar, çocuğuna süt alır. Çocuğuna püsküvit alır. Ben çocuğumun çıkmasını istiyorum. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum.
Şu altıncı paketi çıkarsın.
Benim oğlumu çıkarsın artık. Yeter ama ya.
Evet. Türkiye'nin gerçek kötü bir durum yani.
He?
Kötü bir durum.
Abi götürüyorum tabii. İnsanları
Abi hangi kanala çıkıyor bu?
Yazıyor bak burada.
Bu internet üzerinden, sosyal medyadan.
Okudun mu? Okudun mu? Bir daha söyle. Herkes istiyor abi. Herkes ülkenin ekonominin düzelmesi. Yeni yılı nasıl geçirmeyi planlıyorsunuz?
Doların nasıl?
Yeni yıl akşamınızı nasıl geçirmeyi planlıyorsunuz?
Ya yeni yıl zaten karanlık abi. Niye karanlık dersen bu doların, markın yani euronun yükselmesi memleketimizde paranın erimesi demektir. Yani şu anda Türkiye'de özel sektöre dur diyemiyor her şey. Mesela geçen sene yağ otuz beş liraydı, bugün yüz beş lira. Mesela her şey yani. Yani yüzde yüz zam verdi. Yüzde yüz her şeye özel sektörde zam geldi. Bunları özelleştirdi. Mark dolar hesabı, dolar hesabından ihaleye verdi. Köprüleri ihaleye dolar hesabı verdi. Şimdi dolar yükseldi. Şimdi buradaki on tane zengin Türkiye'yi bitiriyor abi. seksen bir milyon bunun nüfusunu, yani seksen üç milyon insan bunun şeyini çekiyor. Yani buna artık dur demesi lazım. Mesela bir hafta önce dolar sekiz liraydı, şu anda dolar on altı on yedi lira. Yani bu ne demektir? Türkiye'de bizim paramız pul oldu demektir yani. Biz yani niye Avrupa'ya muht olalım yani? Bizim ihalemiz Türk parasıyla olsun. Mesela diyelim ki bizim mesela bu köprülerimiz Türk parasıyla olsun. Bizim yani milli Türk paramız varken biz niye dolara bağlandık abi? Niye bu kadar Türkiye ekonomi çöktü? Hala da çöküyor. Niye? Çünkü ithalat az, ithalat az, ihracat mesela ithalat çok, ihracat az olduğu için, dolara da endeksli olduğu için bizim paramız pul oldu şu anda. Yani bizim iki yüz liramız şu anda nasıl diyelim yani yirmi lira kadar kaldı.
Hani bu, bu buna dur demesi lazım abi ya. Hani bu hükümet tek başına iktidara geldiyse ben bu adama iki sefer oy verdim. Ama ha, bugün seçim olsa vermem abi. He. Niye vermem? Bu ekonomi bu şekilde kötü gidişatı olduğu için. Çok kötü şu anda hayat.
Eyvallah.
He.
Bir ülke ve e, ülkemiz ve kendin ailen için e, bir yeni yıl mesajı verir misin?
He. Vallahi Allah hayırlı, hayırlısını versin. Ama çok zor durumda insanlar. Mesela asgari ücret dört buçuk lira olsa ne olacak? Bir ekmek olmuş üç lira, üç buçuk lira kara borsa. Her şey kara borsa şu anda. Hiç kimse dur diyemiyor ki özel sektöre.
Ne yapayım?
He.
Yani zor.
Abi işte bak gerçekten tek tek devletsek, tek cumhuriyet kurduysa, tek cumhurbaşkanıysa, hem partinin başbakanı hem Türkiye'nin cumhurbaşkanıysa bunu var ya şey yapması lazım, dur demesi lazım. Niye? Ya senin elinde devlet ya. Bugün doların çıkması ne? Paramızın pul olması demektir. Pul olması abi. Adam şimdi yatırım yapmıyor. Aa, iki gün sonra. Bir hafta önce ben inşaatçıyım bak. Bir hafta önce çimento yirmi liraydı. on gün önce. Şu anda çimento kaç para biliyor musun?
Ne kadar?
kırk kırk beş lira.
Çok.
He. Demir altı liraydı üç, bir ay önce. Şimdi demir kaç para biliyor musun? on dört lira. He. Nasıl yapacak bunu adam? Müteahhit nasıl yapacak? Veya insanlar nasıl yapacak?
Zor.
Nasıl ev alacak?
Aynen. Teşekkür ederim.
He.
Sağ ol.
Hani bu ekonomi düzelmesi için biz dolara bağlı değil, Türk parasına bağlı olmamız lazım. Hükümetin bunu bir daha uygulaması lazım.
Eyvallah.
Evet.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Oldu.
Eyvallah. Kimdeyiz baba? Sen. Merhaba, iyi günler. Nasılsınız? Ne haber yakışıklı?
İyiyiz. İyiyim.
Yeni yılı nasıl geçireceksin?
Ee, bilmiyorum.
Nasıl kutlayacaksınız yeni yılınızı?
Yeni yılı evde geçireceğiz. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet.
Evde mi kutlayacaksın?
Evet.
Aferin. Hadi bir ailene bir yeni yıl dileğinde bulun bakayım.
Tamam.
Söyle, konuş.
Ne oldu?
Hadi siz bir dilekte bulunun yeni yıl için.
Ee, yeni yılın bütün Müslümanlara hayırlı olmasını diliyorum.
Sizden alalım.
Biz de yeni yılı en güzel dileklerimizle ve yeni asgari ücretin bu yeni artış fiyatıyla herkese mutluluk getirmesini dilerim.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun. Senden alalım.
Ben ne olursa razıyım yani.
Teşekkür.